Gençler merhabalar. Günün matematik sorularında tekrar birlikteyiz. Metin yayınlarına ait harika iki tane soru çözeceğiz. Birinci sorumuz ve ikinci sorumuz bu defa parabolle ilgili. İkincide hem arkadaşlar öteleme hem parabol var. Birincide de güzel bir yorum sorumuz var. Tam A Y T tarzı sorular, sıra, sınavın arkadaşlar nabzını ölçen sorular. Şimdi arkadaşlar sorumuzu bir okuyalım. A B C gerçel sayılar olmak üzere fx ax kare olacak artı bx artı c parabolü için arkadaşlar A B C'nin işaretleri bize bu şekilde verilmiş. Bakın A negatif, B ve C pozitif. Öncelikle arkadaşlar şöyle kısa bir tekrar yapmak istiyorum. Güzel bir şekilde takip edin. Öğretici güzel bir video olsun. Bakın ax kare artı bx artı c parabolümüzde yazalım. Ax kare artı bx artı c. Arkadaşlar bu tarz sorularda üç şeye çok dikkat edeceksiniz. bir. A'nın işareti. iki. Parabolün y eksenini kestiği nokta, yani ordinatı c olan nokta. üç ise arkadaşlar tepe noktasının hangi bölgede ya da işaretini tespit etmek. Yani üç şeye dikkat edeceğiz. Birincisi bakın A negatif verilmiş. A negatifse arkadaşlar bu parabolümüzün kolları şöyle aşağı doğru olmalıdır. Bu bir. iki. Bakın C pozitif verilmiş. C bakın x'e sıfır verirseniz parabol y eksenini C'de keser. Yani şu grafik üzerinde gidersek bakın C burada bir yerde arkadaşlar. Şimdi üçüncüsü, üçüncüsü ne? Tepe noktasının apsisinin işareti bize bölge hakkında fikir verir. Tepe noktası arkadaşlar biliyoruz R Y K. R dediğimiz değer eksi B bölü iki A'dır. Şimdi bunları yerine koyalım. Eksi bakın B pozitif bölü iki tane A. A'dan negatif arkadaşlar. Bakın eksi ile artıyı çarptık. Pay kısmı eksi yaptı. Payda kısmı da eksi oldu. Eksiyi eksiye böldük. Artı olmuş oldu. Bu ne anlama gelir? Tepe noktasının apsisi pozitiftir diyor arkadaşlar. Yani x ekseninin şu kırmızıyla gösterdiğim pozitif tarafında ve parabolün şekli de aşağıda gösterdiğim gibi olmalı. Dolayısıyla tepe noktasının bakın şu apsis değerinin biz artı işaretli olduğunu biliyoruz. Bu yüzden arkadaşlar birinci bölgeye kaydı tepe noktamız. İşte arkadaşlar parabolümüz şu anda çizdiğim parabol oldu. Şimdi tepe noktası dördüncü bölgededir diyor. Yalan atıyor arkadaşlar. Bakın birinci bölgede bulduk tepe noktasını. Grafik sadece bir, üç ve dörtten geçer. Hayır arkadaşlar, dikkat ederseniz hem E, üçten geçiyor, hem dörtten geçiyor, hem ikiden geçiyor, hem de birden geçiyor. Bu yüzden bu da yalan oldu. Parabol eğrisi ile eksenler arasında kalan bölgelerin alan büyüklüğü ikinci bölgede birinci bölgeden daha azdır. Şimdi arkadaşlar bu parabolün eksenle yaptığı, bakın x eksenine yaptığı şu alana bakın. Zaten alanın yarısı burası. İkinci bölgede A ve B diyelim buralara. İkinci bölgede arkadaşlar sadece şu A'lık kısım var. Yani yarısından daha azı var. Dolayısıyla birinci bölgede yarısından fazlası var. Hem taradığım var hem de B var arkadaşlar. Bu yüzden üçüncü öncül doğru olmuş oldu. Cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Evet, ikinci sorumuzda arkadaşlar yine metin yayınlarına ait güzel bir parabol sorusu ve aynı zamanda öteleme sorusu. Şimdi arkadaşlar tepe noktası verilen bir parabolün denklemini nasıl buluyoruz? Hemen böyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tepe noktası R'ye K olsun arkadaşlar. Bakın Y eşittir A dediğimiz baş katsayı X'ten apsisi çıkar. Yani X'ten R'yi çıkar ve ordinat olan K'yı eklersen denklemini bulmuş olursun. Şimdi bunu arkadaşlar bu soruda uygulayalım. Dikkat ederseniz tepe noktası apsisi üç, ordinatı beş arkadaşlar. O zaman A çarpı X'ten üçü çıkarttım ve beşi ekledim. Şimdi arkadaşlar sıfıra on dört bakın fonksiyonun y eksenini kestiği noktadır. Yani sıfıra on dört. X'e sıfır verirseniz y'nin on dört olması lazım. Bu durumda y'ye on dört dedim. X'e sıfır yazdık. Burası dokuz a artı beş. A buradan bir çıktı. A'ya bir yazarsak arkadaşlar artık fonksiyonumuz ne oldu? X eksi üçün karesi artı beş haline gelmiş oldu. Şimdi bu fonksiyon arkadaşlar iki birim sağa üç birim aşağı öteleyeceğiz ve gx'i bulacağız. Arkadaşlar sağa ötelemede bakın iki birim sağa öteliyorsa x yerine x eksi iki yazacaksınız. Sola deseydi x yerine x artı iki yazacaktınız. Y için de aynı şey geçerli. Bakın bu x'in pozitif olduğu tarafta x'ten çıkartıyoruz. Y'nin pozitif olduğu tarafta da y'den çıkartacağız arkadaşlar. Mesela yukarı a birim ötelersek y yerine y eksi a, aşağı a birim ötelersek y yerine y artı a yazarız. Şimdi bunu burada uygulamak istiyorum. iki birim sağa diyor. O zaman x dediğimiz şey x eksi iki olacak. üç birim aşağıya diyor. O zaman y dediğimiz şey de y artı üç olacak. Bunları yerine yazalım. Y artı üç. X yerine x eksi iki yazarsanız burası x eksi beşin karesi artı beş yapacaktır. üçü de sağa atarsak y eşittir x eksi beşin karesi artı iki parabolü elde edildi. İşte bunu adam y eşittir gx demiş.
Arkadaşlar bu parabolün y eksenini kestiği noktayı nasıl bulacağız? Bakın x'e sıfır verirseniz yani g sıfır size her zaman bir fonksiyonun y eksenini kestiği noktayı verir. X'e sıfır verirseniz eksi beşin karesi yirmi beş, iki de ekle yirmi yedi. Bunu bulduk arkadaşlar. Şimdi gelelim aynı fonksiyonumuzu bir daha yazıyorum arkadaşlar. Fonksiyonumuz neydi? Şurası y eşittir x. Bunu da sol tarafta yapalım. X eksi üçün karesi artı beş. Bakın bunu x eksenine göre yansımasını yapacağız. Arkadaşlar bu ne demeye çalışıyor? Bakın x eksenini ayna gibi düşüneceğiz. Şöyle bir koordinatları x'e y olan bir nokta düşünün. Bakın x eksenine göre simetrisi şu noktadır. Dikkat ederseniz x yine aynıdır. Yani yatay uzaklık değişmemiştir ama y aşağı indiği için y'nin işareti değişmiştir. O yüzden ne diyor? X'e karışma, y'nin işaretini değiştir. Ben de onu yapıyorum. Y'nin işaretini değiştirdim. X'e de hiç karışmadım arkadaşlar. Aynısını yazdım. Daha sonra y eksenine göre öteleme yap. Bakın şimdi siyahla göstereceğim. Bakın y eksenine göre ötelersek arkadaşlar dikkat ederseniz şey e, yansıma, yansıtırsak bakın x negatif tarafa geçti. Eksi oldu. Y ise aynıdır arkadaşlar. Yükseklik değişmiyor o noktanın. Bu yüzden x'in işaretini değiştir. Y'ye karışma. Ben de y'ye hiç karışmadım. X'in işaretini değiştirdim. Eksi x eksi üçün karesi artı beş haline geldi. Eksiyi de karşıya alalım arkadaşlar. Eksi olur. Eksi x eksi üçü arkadaşlar eksi parantezine alıp karesini alırsanız artılısı olur. Yani x artı üçün karesi artı beş diyebiliriz. Pardon, eksi beş. Eksi arkadaşlar karşıya attık. Şimdi ya da her tarafı eksiyle çarptık. Öyle söyleyelim. Şimdi arkadaşlar burada x yerine sıfır verirseniz y eksenini kestiği noktayı bulursunuz. X'e sıfır verdim. Bakın üçün karesi dokuz. Önünde eksi var. Eksi dokuz, eksi beş. Burası da eksi on dört yapacaktır arkadaşlar. Şimdi biri yirmi yedide, biri de y eksenini eksi on dörtte kesiyor arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki mesafeye bakarsanız kırk bir yaptığını görürsünüz. Cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, sorularla ilgili yorumlarınızı almak istiyorum. Seviyesi, kalitesiyle ilgili eğer beğendiyseniz arkadaşlar beğenileri de ihmal etmeyin diyorum. Daha sonra günün matematikte e, tekrar soru çözümünde e, görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.